Selamünaleyküm beyler.
Ben vuruş benden sana gelsin.
Yok ki selam olsun. Ananı satayım. Uf, ne vurdun lan?
Tamam bak. Tamam kafana SSC yemek istemiyorsan.
Yapma yapma.
Sıkma bana, sıkma sıkma.
Yapma.
Bak senin yüzünden Deagle almadım. <laughs> Gerizekalı seni.
SSC aldım.
<clears throat> FC25 alacağız diye skin kalmamış hesapta ya.
Çık göster kafanı. Çıkar.
Ben göstereyim kanka kafanı senin.
Çıkarsan oğlum. Ha, ha önünde.
<laughs>
Allah kahretmesin. Girdi girdi sadece girdi. Vur lan. Ananı satayım.
Oo, patlak verdi hocam kafası.
<laughs> Ne yapıyorsun lan?
<clears throat>
Bize de bırak lan. Biz de oynayalım.
Bakmayı sevmem. Tuttuğumu <laughs> Ali biçim şey gibi.
Tuttuğumu silerim. Olay var. Ananı satayım. Girdiler. Long, long, long. Two tap. İkisine de. Uf. Ona da. Yapma oğlum şunu yapma işte ya.
Ay ananı ya. Osman atmasam bile almıştım biliyor musun?
Yapma ya.
Osman atmasam şuna her şey çok daha güzeldi hocam.
Ya ne gerek var oğlum smoke'a?
Dur 3-1 değilim mesela. Mesela AP aldım. Mesela AP aldım hocam, AP aldım. Çok konuşma.
Bak. Sözümü kesme.
AP istiyor musun?
Vallahi çizerim ha. Adam ol.
Efsane alırım büyüdüm söz.
Adam ol. Yemem lan.
Bir ölü.
Helal.
Gelir bu da büyük ihtimalle. Atlama sesi geldi.
Ha burada yok ya. Helal.
AK'ler burada. Eve bir tane attım istiyorsan.
Atsana at at. İttir ittir biraz.
Demedim. <clears throat>
Sosyal güvenlik. <laughs>
Neydi lan o adamın adı? O adamlar var ya orada, sosyal güvenlik falan yok orada.
Ya.
O adamın kafası patlamışsa ben bir şey bilmiyorum. Ha, oha! Tamam tamam. Lan
Ya oğlum.
Enti. Oğlum Ali AC diye biri var karşıda. Bu adam niye Türk mesela? Ali.
Oğlum bu adam bir saat sonra geldi. Bu adam pingi olması lazım.
Kalki.
Lan Türk lan bu.
Oo, abi ben niye bağırıyorum ya? Ciğerim yetmiyor. Adamın kafası patladı ha.
Sakin ol oğlum. Sakin. Şuna patlatacağım onu.
Ali Pomagal diyor kanka. Bu benim çok adam çok film izlemiş.
Aha.
Longa git. Longa koşuyor kanka. Longa koşuyor. Longa koşuyor. Short'tan gel.
Gördün mü bak.
Abi. Adamın kafası 38 vurmuş.
Lan bunu bana vermeyeceklerdi ama ya. Silahı bana verirsen el alamazsın yani.
Kanka burada kanka biri. Koşuyor koşuyor koşuyor, üstüme koşuyor. Diğeri de evde.
Bomba attım.
O şorta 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 şorta.
Bak flash'ımı da atıyorum. Flash'ımı da atıyorum.
Kafası patlıyor, kafası patlıyor, hazır mısın?
Attım flash'ını. Attım flash'ını. Attım flash'ını. Uçan AP.
An.
Ananı arvadını. Bak şimdi küfür etmeyeyim hocam sana.
Tamam. <laughs>
Burada. Al şu eli. Al şu eli. Al şu eli. Ya kapat siktir git ya. Gözünü seveyim kapat oğlum ya.
Ya bak ben seni bilerek vurmadım vurmadım.
Kapat oğlum kapat kapat. Kapatsan oğlum. Kapat. Adam arşa çıktı anasını şuraya bak.
Eyvah bak benim kanka, rezil eğim Allah çarpsın. Ya ben seni bilerek vurmadım ya. Kusura bakma. Ama hocam yani zıplayarak longa sıktım, mermi sana gitti, ne yapayım?
Sus. Sus abi. Brandman'la konuşma.
Bırakma hocam sadece.
Sadece Brand.
<laughs>
<laughs> Sadece Brand. Brand'lık mı attım sana abi. Geldi geldi long geldi. Long geldi.
Araba oğlum, beni vurma lan. Benim ne FPS 90'a düştü kanka? Ya ne yapıyorsun gerizekalı? Ya bu aptal bari el alaydım ya. <laughs>
Oğlum nasıl ya? Ben vurmuştum buna.
FPS neymiş oğlum ya? Sen ben ne kafanı patlat.
Neyse bir şey olmaz. <clears throat> VS 2 VS 2-1 demiş. Uş.
Gol sende. Alamazsan gençsin, haberin olsun.
Allah belanı versin. O bombayı orada düşürürsen alamam ama.
Ya senin yüzünden düştü, blokladın beni.
Neyse hocam. Münakaşaya gerek yok. Düzgün oyna.
Bloklama dedim ya. Evrimmiş ya.
Ben bunları evden oynayacağım ya.
Ya ananın bacının şimdi bir şey yiyeceğim ya. Sana bakmaya gidiyor herhalde.
Helal Can.
Sağ pit tarafından aim koyuyor sana. Helal long'da. AK'si var.
Piklesene oğlum hadi be.
Evden geliyor olabilir hadi dikkat et. Evden geliyor evden. Evden geliyor.
Aynen ev kanka aynen. Aynen ev kanka bir sus ya. <laughs>
<clears throat> Şu an bana maç veriyorsun Mahmut abi senin yüzünden ya. O eli vermiyor. O eli yapmayacaktın ama öyle şeyler. Ben ne yapmayacaktım, sen ne yapmayacaksın.
AK aldım şimdi alırız.
Trolledin oğlum Mahmut abi ya. Of.
Biraz daha konuşursan beynini patlatacağım Efe.
Öyle gir sayda gir. Çabuk koş.
Tamam ya.
Koş lan koş sayda koş. Ya Mahmut abi.
Kanka bak. Oğlum bak bana emir verme. Vallahi keserim götünü.
Engelli misin?
<laughs> Ama yersin kafana böyle.
<laughs> Ben adamın bombasını zıplarım öyle bak. Hadi yat oğlum.
Biraz toksik değilim ya.
Sak diyor kanka. Sak my dick diyor kanka sana.
Jik. <laughs> Ha hile açtı kanka. Hile açtı. Hile açtı hile.
Al sana hile kanka o zaman. Şimdi bu zamanı bunu zaman kazanmak için yapmıştım Mahmut abi.
Bomba at bomba. Bomba at bomba. Patlasın. Short'ta lan. Şeyi al ya. Laf etme bu kadar. Eli al. Eli al. Ha. Ulan Efe.
Al sana silah, çok konuşma.
Ya kanka mikrofon laptop'tan herhalde.
Ya oh kanka sen çok amatör bir insansın kanka ya.
Of boşa gitti.
<laughs>
Kanka boşa gitti.
Mahmut abi ne yapıyorsun kanka ya?
Oğlum otistik misin kanka?
Lan önüme niye geçiyorsun? Gerizekalı adamın kafasına sıkacağım, önüme geçtim blokladın ya.
Lan ben senin arkandayım arkandayım. Beni sen blokladın.
Lan nasıl? <laughs> Lan yürü git. Devam ediyor mu abi amatör herif seni? Kayıt devam ediyor mu?
Kayıt kanka sıçıldı ağzına ya. Ayarlar. Ha.
Lan gel yardıma gel, yardıma yardıma. Ya.
Oğlum kayıda bakıyordum bir dakika ya. Eli verdi kanka.
Oyun gitti. Oyun gitti, kayıt diyor kanka sen bana.
Ananı sikeyim. Korktum.
Yok lan, şeyden almış tamam.
Ama gitti ki oğlum, gitti gitti.
Ya alamadı, hadi şunu alak. Ya bloklama bloklama bloklama.
Ne alak 8 7.
Öldüm. Oğlum şaka mı bu? Nasıl vuruş lan? Geldi long. Aynen.
Aynen kardeşim.
Kapa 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 oyunu kapa.
Ha senin yüzünden gitti biliyorsun değil mi?
Oyunu.